Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben S dört Cengo. Umarım iyisinizdir. Ee, P U B G'den ban yedik arkadaşlar. Diyeceğiniz ki abi hile mi kullandım vesaire vesaire. Şu anda bu videoyu tam ekranda çıkartıyorum. Kullansam bu oyunlarda da hile kullanırım her şekilde. Ama kullanmamama rağmen ilk önce ilk hafta tuttu. Bir günlük ban attı. Ondan sonra aradan bir hafta geçti. on yıllık ban attı. Video kaydı falan var elimde. Ban yediğim o bir günlüğün videosu zaten YouTube kanalımızda var. Diğer attığım maçların da video kaydı var elimde. Ben oyunda değilken ban yemiş. Bilmiyorum yani on yıllık banı. Araştırmaya mı düşmüş artık ne olmuş tam bilmiyorum. Araştırmadım. Daha çok da şey yapmadım. Ha, hesabım kötü müydü? Bana göre iyiydi. Daha iyi hani YouTuber arkadaşlar var. Onların hesabında kıyaslanamaz. O apayrı bir şey. Ama bana göre iyiydi, öyle söyleyeyim. E, Alevli Mumya falan vardı. İşte M dört vardı vesaire vesaire vesaire. Hepsi gitti. Sıkıntı yok. Gitsin artık, hani bıraktım, tamamen bıraktım P U B G'yi. Bayağı bir uzun süre oynuyordum. Zaten postaneden dolayı da çok fazla zaman bulamıyordum. Böyle bir oyun buldum. Hoşuma gitti. Güzel. Burada karakterler var. Hem biraz oyundan bahsedeyim size. Ee, bu karakteri var. Elektroşok atıyor. Run karakteri var. Kalkan atıyor önümüze. Karakin var. Bu, e, P U B G'deki kartal gibi bir tane kartal var. Ondan fırlatıyor. Diğer var. <clears throat> Ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani bir sürü detaylı karakterlerimiz var arkadaşlar. İsteyen istediğini oynayabilir. Bu yönden sıkıntı yok. Ben hangisini oynuyorum derseniz Nova'yı oynuyorum. Volt'u daha yeni geçtim. Run'ı sevdim. Run da güzel. Kalkan malkan atıyor falan böyle. Ama böyle aksiyonlu hızlı oyunlarda bu olmaz. Şu daha iyi oluyor hızlı oyunlarda. Çünkü şey atıyorsun, zehir atıyorsun. Güzel oyun. Ee, denk geldi öyle. Girdim. Türk var mı oyunda diyeceksiniz. Şöyle yapalım. Buralarda vardı Türkler arkadaşlar. Bayağı Türk vardı aslında. Şimdi niye böyle bunlar yazıyor bilmiyorum. Türk çoktu ya. Dün akşam saatlerinde girdiydim. Dün bayağı bir Türk vardı oyunda. Şimdi Araplar ele geçirmiş herhalde. Sadece Arap değil. Herkes oynuyor bunu. Sıkılmıştım zaten P U B G'den arkadaşlar. İçini açıyor. O yüzden bıraktım. Koştursam koştururum. Video kaydı var elimde. Şeyim var. Hepsini atarım. Yani bütün detaylı videoları var zaten elimde oyunu oynadığım maçları. Çok da sıkıntı değil benim için. Ee, bu oyun şöyle güzel. E, Delta Force oynayan arkadaşlarım bu oyun gayet hoşuna gider. İzlediğiniz zaman anlarsınız zaten ne demek istediğimi. E, rankın ne dersiniz? Rankım da çok yüksek değil daha. Ama ona rağmen güzel insanlar denk geliyor. Diamond'dayız daha. Sıralamada da yokuz. Friend Ranking'de birinci sıradayız herhalde.
Ee, onun haricinde göstermem gereken bir şey var mı sizlere? Buralarda yok. İnternetin bir sıkıntılı gibi de bakacağız internet işine. Ee, aynen çok fazla yok. Master var benim üstüm. Diamond'dan sonra Master'a geliyor herhalde. Tam bilmiyorum. Bakmadım. Yalan yanlış yönlendirmeyeyim sizi. Bakalım. Aynen Diamond'dan sonra Master, Master'dan sonra zaten Legendary gel- Legend geliyor. Ee, güzel oyun. Hoşuma gitti benim oynaması vesaire. Zaten birazdan şunu da alacağız. Elimizde nasıl duruyormuş? Böyle duruyormuş. Böyle tutuyormuş falandı fişmandı. Eventleri var. Eventlerde güzel ekipmanlar verebiliyor arkadaşlar. Şuralardan sandık veriyor size. Buradan da aynı şekilde sandık veriyor. Hatta gelmişken bende bir tane sandık olması gerekiyor muydu acaba diye bakıyorum. Evet var. Bunu açalım. beş tane varmış zaten. Open diyelim. Mavi çıktı. At çöpe gitsin. At çöpe derken bende de çok fazla öyle silah skin'i falan yok ha. Kullanırız yani. Ama niye sarısı çıkmasın? Pembesi çıktı. Çok da detaylı secret değil. A K çıktı. A K desenim zaten vardı. Bu da yedi günlük bir şey çıktı. Boş verin. Bunları zaten bunlarda harcamıyorum. Bunları nerede harcıyorsun derseniz eğer A K kırk yedi M P yüz elli beş de güzelmiş lan. A K kırk yedi de iyiymiş ha. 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 Bunun bende Legendary'si çıktı. Şu şu çıktı bana. Süresiz çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. Tek de açtım çıktı valla. Zor çıkıyordur muhtemelen o da. P U B G'de de ilk sıralar zor, zor çıkıyordu. Sonra sonra tabii açtıkça açılıyor bunlar. Şu var, şundan açalım ya. Bunu merak ediyordum. Sandığı çıktı lan. Confirm diyelim. Bir tane de bundan açalım. Evet tamam geç. Boş verin. Oturs'ta koleksiyonlarda, Violet'ta bir şeyimiz yok. Şunu aldık zaten, bunu ekledik. Arabamız zaten yok. Ganda nelerimiz varmış? Ganda'da şu var. M dört A bir güzel, hoşuma gidiyor. Onun harici arkadaşlar oyun böyle. Tanıtımına geçtik. Şöyle güzel bir gameplay videosu çekeyim diyorum. Ee, bakalım ne çıkacak. Gameplay dediğim hani ben de biraz daha hani sesli olacak zaten bu şekilde. Yarım saatlik bir video çıkar diye tahmin ediyorum. Bakacağız.
Atraksiyonlu güzel. Ee, şuradan bir şey verdi. Onu da alalım. Clean diyelim. Buradan da X'lerimizi de basalım. Bence artık yani sırası gelmiştir diye tahmin ediyorum. Apply yapalım. Apply. Bu göz oğlum bu ne lan? dört x ne lan? dört x ne oğlum? Ha, şu iyidir. dört x dört x bizi bozar abi. Yani şöyle atraksiyonlu zamanlarda şöyle kayıp düşüyorsunuz falan, gayet iyi, hoş oluyor.
Arkadaşlar burada diyorum ki e, şöyle kaydığınız zaman e, diğer oyunlara nazaran daha gerçekçi.
Demek istediğim tabii bu şimdi oyun başladığında değil de oyun başlarında da değil, böyle sağa kaymış.
Bak orada elini yere koyuyor falan. Hani atraksiyonlu zamanlarda böyle kayıp adam vurması falan daha heyecanlı ve daha çok zevk veriyor insana.
Haritadan dolayı bu şekilde olur. O sevdiğim harita var bir tane.
Görsel anlamda olsun, oyun açısından, estetiğinden olsun.
Onunla da bir tane gameplay çekeriz.
E, bu map'te o yok.
Umarım hoşunuza gider.
O yüzden biraz sıkıcı kes-, geçmişti.
Sıkıntı yok. Şu anlık bir problem yok yani.
Ben sadece bunu anlatabilmek için bir kısmını kestim videonun.
Şöyle gidelim adam bakalım biraz.
Ee, bu şekilde videoyu atmak istedim.
Yoksa adamların gelmesini beklersek çok olmaz.
Ama diğer videoda arka planda ses olmayacak. Sesim de biraz kısık çıkmış. Oyundaki ses biraz fazla çıkmış.
Araba kullanmak istemiyorum fazla.
Onu bir tık idare edin. Bir dahaki sefere telafi ederiz diye tahmin ediyorum. Ee, diğer map'e geçelim. İyi izlemeler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç tane video çektim. Bir tanesinde bu harita çıkmasını istiyordum. Ee, bu harita çıktı. Oradaki atraksiyon bölümü dediğim mod da bu harita oluyor muhtemelen. Ama burada takımı gösteriyor. Ee, bakacağız. Şuradaki çatı var ya. E, belki videolarda falan görmüşsünüzdür. Kar doksan sekiz veya şey atışları yapıyorlar. Bir tane şarkı koyuyorlar. Bunu ben yapamam muhtemelen de yapsam güzel olacak. Ama nasıl yapıyorlar, hangi uygulamadan yapıyorlar ben bilmiyorum. Şöyle bir sakin bir atlayalım şuraya. Şuradan silahımızı alalım. Devam edelim. R S S'ye geç abi, R S S'ye. Ee, şuradan şuna doğru gidelim. Sakin. Buralarda duruyor. Abi bir de kalkmaya çalışıyor ya böyle, beni bitiriyor. Çaresizlik. Adam her şeyi yaptırıyor. Ama bak mesela kalkıyor.
Kaçamam ki, nereye kaçayım? Kaçtım mı? Kaçamaz oradan abi. Bir kere o kadar vurmuşum oradan kaçılır mı? O bir daha atlayacak. Öldüğünüz zaman bir daha dirilme var bunda. Diye biliyorum. Şöyle bir arkadan şöyle bir oynayalım bunlara bakalım. Karlemizi alalım abi. Karleyi güzel. Seviyorum. Dürbün açmasını falan ayarlayamadık, ayarlayalım.
The safe zone is shifting.
Bak herkes oraya gidiyor, gördünüz mü? Bak herkes orada. Bana da atarlar şimdi.
Loadout airdrop incoming.
Yakaladım yakaladım yani. Kaçmak nereye kaçıyor? Her tarafta bir ayak izi var lan. Her tarafta bir ayak izi var ya. Oy, ölüyordum. Ölüyordum.
We're under attack.
Onun arkadaşları geldi mi ki?
Down, down.
Vay. Ölmüyor lan.
Mega kill! Double kill. Unstoppable! The safe zone has been redefined.
Sen nereye kaçıyorsun? Kaçtın mı oğlum?
Wicked sick!
Şurada bir kit basak. Çok zıpladık.
Using medic pack.
Bir şarjörüm full. İnşallah kimse görmez beni.
Enemy there. I'm down.
Helal.
Oh, this is unacceptable.
Şöyle etrafımızda kimse varsa.
İyi vurduk en azından. Sen ne yapıyorsun orada?
I'm reloading.
Va. Tek attı ya la. O nasıl tek attı la? O nasıl bir özellik la? Can akıllı değil miydi benim? Tek attı la, adama bak la.
Reloading.
Ben ona gideceğim ya. Ona ben.
Light 'em up. I'm reloading.
Lan nereye böyle geçirmiyor.
The safe zone.
I need your help.
Gas them. Enemy.
Kurtarmadı ya la. Vallahi adam kurtarmadı ya la.
I need your help. Need your help.
Reload.
This way. I need your help.
Lan oğlum Allah aşkına ya. Delireceğim ya. İşte bu yüzden arkadaşlarınızla girmeniz lazım arkadaşlar böyle oyunlara. Yani bu, bu oyun özgür değil.
Gas them.
Bütün Battle Royale oyunlarda bir P U B G'ye kaldırmaz abi adam. Kaldırmaz adam.
Reloading.
Tekrar canlandı herhalde. Yani bu map'te bu map'e özel tekrar canlanma var arkadaşlar.
Reloading.
A F K kalmışsın adam. İnşallah silah vardır ama. Nerede lan o adamlar? Burada kendi lootumuzda silah var mı?
I'm reloading.
Oldu o kadar. Ama da şöyle bir silah varmış. Ya. Ha bu pompalıymış. Çok iyiymiş ama.
Silah yok. İşte mermim yok. Silah demişim. Tamam, aldık biletimizi.
The safe zone is shifting.
Şeyi buraya, alanı buraya attığı zaman çok güzel oluyor bunu.
Light 'em up. Under fire. Reloading. Weapon here.
Böyle bir adam arayalım. Bu modda çok adam aramayız zaten. Oyunun son şeylerinde çok güzel oluyor. Bak şurada mesela.
Light 'em up. I'm reloading. Enemy hit.
Ana. Vuramadım lan.
I'm patching up.
Adamlar olsa mermim de kalmadı. Ne yapacağız bu işi?
The safe zone is shifting.
I'm bandaging.
Loadout airdrop incoming.
Light 'em up.
Öl lan. Öl lan. Kilimi çaldı la bu.
The safe zone has been redefined.
Light 'em up. I'm reloading. Light 'em up.
Öldüm lan. Öldüm lan. Ya çok azdı ya. Adam vuramadı bak.
The safe zone is
Orada biri var da ben nasıl bilmiyorum ya. Ne var ya? Ne yapıyorsun ya? Benim dost doğru içeriye dalmam lazım.
Manifest yourself. Ice wall. Reload.
Kaç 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 kaç.
The safe zone has been redefined.
I'm reloading.
Tamam, sıkıntı yok. Bunun eğimini hiç sevmiyorum. O yüzden bu silahı da hani şu
I'm reloading.
Arabayı da
Taking hit.
I'm reloading.
üst katta bu da.
Enemy.
Kaçmıyor. <laughs>
Mega kill!
Böyle bir oyundu. Biraz şey ee, yani güzel. Atraksiyonlu geçiyor, şeyli geçiyor. Adam çok fazla aramıyorsun. Hani oyunun amacı belli. Adam bul, vur, öldür, bir ol, birinci ol vesaire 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 gibi şeyler. O yüzden hani ee, bence diğer oyunlara kıyasla burası daha güzel. Hani Call of Duty olsun, Delta Force olsun. Sonuçta ondaki atraksiyonlar, ondaki maceralar burada daha fazla diye düşünüyorum. Benim tahminimce. Sizin de yorumlarınız tabii ki önemli. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Diğer videoyla şöyle e, birleştirip de atabilirim, birleştirmeyip de atabilirim. Ama bunu komple atacağım. on iki dakikalık bir video zaten. Sadece diğerinin bir o dediğim şu mod daha güzel ki dediğim mod bu mod işte. İlk önce o kısmı atarım, sonra da bunu atarım diye tahmin ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, konuşmasız gameplay videoları da çıkar. Hassasiyetlerim çok fazla yok benim şu an. O yüzden böyle oldu. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay. Görüşürüz.